Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'e ve onun getirdiği mesaja bağlı kalındığı sürece insanoğlunun kalbini tatmin edecek ve o insanlara huzur verecek. Bakın sahabe-i kiramı düşünün. Geçen dönem seminerlerde uzun uzadıya anlattık. Bu kadar badireden geçmiş olmalarına rağmen psikolojik bunalım yaşayan yok. Anksiyete o nedir? Kimsenin haberi bile yok böyle kavramlardan. Düşünün, Ammar bin Yasir annesini, babasını, erkek kardeşini gözleri önünde paramparça ettiler. Vahşice katlettiler. Ama bu saymış olduğumuz kavramların hiçbir tanesi hayatında yok. Eve döndüğü gibi yaptığı ilk iş evini mescit yapmak. Ve gelip Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a bunu haber veriyor. Bu evi kullanalım diyor. Ben tek yaşıyorum burada. Gelebilirler diyor insanlar. Bu evi mescit olarak kullanıp burada İslami faaliyetlerde bulunabiliriz diyor. Şimdi en ufak, çok basit bir olay yaşadığımızda dünyamız başımıza yıkılıyor. Hayattan kopuyoruz. Ve ilk ceza kestiğimiz yerde ibadetler oluyor. İslam oluyor, Kur'an oluyor. Oradan uzaklaşıp bizi daha fazla bataklığa götürecek olan şeylere yöneliyoruz maalesef. Huzur İslam'dadır kardeşim. İslam'ı yaşayan, İslam'ı dert eden, gerçekten de İslam adına bir şeyler yapma çaba ve gayreti olan insanlarla oturun kalkın, onların hayatlarında böyle bir şeyi hiç kimse göremez. Ama derdi dünya olan, gözü başkasının malında olan, sürekli gıybet eden, insanları çekiştiren, şükürsüzlükle ilgili hiçbir zaman elindekiyle yetinmeyen, sürekli şükürsüzlüğünü dile getiren bu insanların hayatlarında huzur olmayacağı gibi bunlarla beraber olanların da hayatında huzur olmayacak.